Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kullanabileceğiniz üç build hilesini göstereceğim. Bunlar bayağı güzel build hileleri. Yani bunları bayağı arkadaşlarınıza falan gösterebilirsiniz. Belki build battle yapalım diye de kullanabilirsiniz. Bir de yatağın mantı, mantığı bunun değil. Burada bir tane bilgisayarımız falan var. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Arkadaşlar ilk şu bilgisayarı yapıyoruz şu an. Bilgisayar yapmak için ben bir tane burada sistem hazırladım. Bu sistemi aktif etmeniz lazım. E, şuraya redstone blok koyunca böyle oluyor işte. Sonra kırın böyle. Onu kırın. Redstone bloğunu kırırsanız geri geçiyor. Bir de ben yapışkanlı piston kullandım. Ama normal piston da kullanabilirsiniz. Hatta normal piston kullanırsanız şey redstone bloğunu kırarsanız da orada kalıyor zaten o. Ha, diyelim ki tamam buraya koyduk da devam zaten basit ama yine de ben size göstereyim. Aranızda bilmeyenler varsa. İlk olarak eğer bunu bir evde yapacaksınız şurayı kapatın çünkü saçma gözüküyor. Yani bilgisayarın ekranında olsa güzel olurdu da. İlk bir şurayı kapatalım, tamam. Kapattık. Ben buradan slab almıştım. Yani yarım basamak. Yani yarım blok, yarım basamak da yarım bas yarım basamak zaten iki tane, iki üç tane kar demek. Şunları koyunca bir de düğme hemen şuraya koyalım. Nedense gitti, ben de anlayamadım ama. Sonra şunu şuraya mouse'da istediğiniz köşeye koyuyorsunuz. Farklı yaparsanız mouse, e, mouse normal gözükebiliyor ya da Java versiyonunda düzgün gözükebiliyor ama Bedrock'ta olmuyor ne yazık ki. Şu kasayı sorarsanız da kasayı nasıl yaptım? Zaten görünüyor ama ben yine de göstereyim. Anlamayanlar varsa. Normalde demirle yapmak isterdim ama demir için şalter gerekiyor tabii ki de. Onu da yapabiliriz. Ama olmaz şalterle. Bir dakika. Tamam, kapıyı kapat. Şimdi şuraya <clears throat> ben bundan almıştım. Yok, bu, bu şekilde değil. Şunu Şu şekilde evet koyacağız. Bir de böyle zaten basit ama yine de göstereceğim. Şu Axolotl'ı alıyorsunuz. Tabii Axolotl'ı almanıza gerek yok. Ben yine de aldım. İşte keyfim. Çünkü buraya koyunca hoşuma gidiyor. Sonra kapıyı alıyorsunuz. Kapıyı alıp şuraya koyuyorsunuz. İstediğiniz kapı. İşte oldu. Bakayım farklı bir detayı var mı? Yok, direkt aynısı aslında. Evet, farklı yapmamışım ben. Şimdi geldik yatağa. Bu normal bir yatak gibi gözüküyor. Ama belki bazı videolardan görmüşsünüzdür. Bu yatağı tanıyanlar vardır belki. Hadi bakalım, işte bu yatak. Bizim yatak. Şuradan da bir yerinde sandık var falan. Sandık açılıyor. Şey ya. Halı olduğu için açılıyor. Bunu yapmak biraz zor yani. Bir yer, e, bir yeri biraz zor oluyor ama ben de yine yine de ben gösteririm, önemli değil. Şunu almanıza gerek yok. Ben yanlışlıkla aldım. Şu mum, mumları zaten yaktım. Yapmaya gerek yok. Mumlar zaten şey değil. Bu, bu kaldı bir. Yani konumuz yatak. Mumlar nasıl yakıldığını bilmiyorsanız da çak, çakmakla dokunduğunuzda yanıyor. Ama tahtaya yakmıştım ben bir kere. Bazen yanmıyor gibi gözüküyor. Ama yanıyor sonradan. Tamam, başlayalım. Şunu şuraya koyunca sonra üstüne halıyla örtünce iş bitiyor. Ve sıkıntı tam da burada var. Halıyı yatağın üstüne koymak bazen biraz zor olabiliyor. Ama ben niyeyse şimdi tekte yaptım. Şunu bayağı kolay yaptım. Bunu bayağı zor yapmıştım. Neden bilmiyorum. Sonra sadece bunu da kapatıyorsunuz. Bunun da yanlış koyma ihtimali var. Bak yanlış koydum. Ama bilerek değil. Şuraları da kapatın da daha güzel görünüyor sanırım. Ya bana göre daha güzel gözüküyor. İsterseniz siz kapat, kapatmayabilirsiniz. Hatta belki şöyle de yapabiliriz.
Hmm. Yok, tam tersi, tam tersi. Ya yanlış. İlla şöyle mi? Tamam, yaptım. Böyle mi daha güzel acaba? Yok, önceki daha güzel. Önceki daha güzel, tamam. Tamam, bu videomuz da buydu. Hatta belki şöyle bu daha yapabiliriz. Bir akvaryum gibi ama yok, bence akvaryuma yaparız belki sonra. Bunun nasıl yapıldığını anladınız zaten. Şuraya bir tane ışık taşı, şuradan e, çit bunlar arkadaşlar. İstediğiniz çiti kullanabiliyorsunuz. Ben orman çiti kullandım. Buraya da flamalar koydum. Turuncu, kırmızı, sarı, kır, yine kırmızı. Evet. Üstüne de bir tane kabak koydum. Bu kabaktan yine. Evet. O zaman size o zaman en güzel akvaryum yapımında göstersem mi? Yok. Gösterm göstermeye gerek yok bence. Tamam. O zaman bir dakika tam çıkmayın. Bir şey daha gösterecek olabilirim belki. Arkadaşlar bir akvaryum yaptım. Akvaryum. Böyle işte. Böyle yaptım. İsterseniz siz de bakabilirsiniz. Bunlar yarım blok. Oradan blokları doldurdum böyle camla, kumla yaptım bir şeyler. Burada sarı, beyaz ve şey var. Pembe var. Bir de biraz yosun koydum içine. Bir de yosun ölçüsü yok. Koymayayım ya. Ko- bence koymasak daha güzel olur. İşte böyleydi. Siz de bakarak yapabilirsiniz. Bir de üstten göstereyim. Şöyle mi daha güzel olacak? Yok. Biraz orada kaymış ama ona o yoksa olmuyor. Çünkü üstünü kapattığım için. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bana göre buradaki en, en güzel şey bilgisayardı. Sonra yatak. Sonra bilmiyorum, akvaryumda bu da olabilir. Sonra bu, sonra akvaryum. Çünkü yani en zorundan en basitine doğru gittim. Yatakla biraz bilgisayar aynı gibi ama lambayla da şey biraz aynı zorluk derecesi gibi. Ama hepsi bence biraz zordu.
Şuradan kimse görmese bile bir tane emoji yapalım. Evet, bugünlük videomuz da bu kadardı. Videoyu beğenip like beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.